Bombus arıları en iyi şekilde çalışabilmek ve tozlaşma yapabilmek için yaz sıcaklarında serin tutulmalıdır. Bombus arıları herhangi bir çevresel koşulda kovanın içinde yirmi sekiz derecelik sıcaklığı korumaya çalışırlar. Çevre sıcaklığının ve güneş ışınlarının iç kovan sıcaklığı üzerindeki etkileri büyük olabilir. Seradaki sıcaklıklar otuz üç dereceye ulaştığında bombus arılarının çoğu çiçek dolaşıp polen toplamak yerine kovanın havalandırılmasına odaklanır. Serada otuz beş derecenin üzerindeki sıcaklıklarda ise bombus arıları tozlaşmayı bırakarak kovanı soğutmak için pamuk üzerine şekerli sudan aldıkları suyu püskürterek hayatta kalma moduna geçerler. Kovana doğrudan etki eden güneş ışığı kovan içindeki sıcaklığı iki ila on beş derece arttırabilir. Bu kovanda daha düşük aktiviteye veya geri dönüşü olmayan hasara neden olabilir. Bu nedenle kovanı doğrudan güneş ışığından korumak çok önemlidir. Çözüm olarak Natupol kovanı mahsulün gölgesinde yere yakın şekilde yerleştirilebilir. Ya da bir kasa yardımıyla kovanın üç tarafını korumak için etkili gölgeleme sağlanabilir. Bitkilerin üst tarafında genel gölgelendirilmiş bir bölge de iyi bir çözüm olabilir. Diğer gölgeleme yöntemleri arasında difüz cam veya gölge tozu kullanımı bulunmaktadır. Kovanı sera dışından havalandırmak veya toprak seviyesinin altında bir çukur bölmeye yerleştirmek de yaratıcı çözümler arasındadır. Unutmayın, bombus arıları seranızdaki zayıf tozlaşmanın ilk nedeni olmayabilir. Yüksek sıcaklıklarda polen kalitesi de oldukça düşer. Daha ayrıntılı bilgi almak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz.